Evet, çok kıymetli hemşerilerim, bugün Tarım ve Orman Bakanı Sayın İbrahim Yumaklı Beyefendi'yi ilimizde misafir ettik. Kendisi daha öncesinde de Burdur Gölü Kurtarma Eylem Planı ile ilgili bir çalışma başlatmıştı. Bugün bunun basın toplantısını düzenleyerek kurtarma eylem planını ana başlıkları altında basına ilettiler. Tabii biz de bu toplantıya katılarak Burdur Gölü Eylem Planı içerisinde neler olduğunu, neler yapılabileceğini öğrenmeye çalıştık. Daha öncesinde de Su Kurulu'nda yapılan toplantıda Burdur Gölü Kurtarma Eylem Planı ile ilgili ana başlıkları değerlendirmiştik. Burdur Belediyesi olarak biz zaten göreve geldiğim günden beri Burdur Gölü'nün çığlığını hep duyurmaya çalıştık. Öncelikle bu çığlığın duyulmuş olması bizler açısından en azından somut adımlar atılacağına dair bir güvenin oluşması çok kıymetliydi. Bu anlamda Sayın Bakan Yumaklı, Bakan Yardımcısı hemşerimiz Sayın Ahmet Gümen, Valimiz, ilimiz milletvekilleri ve bizlerin olağanüstü çabası ve gayreti Burdur Gölü'ne çok olumlu katkılar sunacaktır diye düşünüyorum. Olaya bir bütün olarak bakmak lazım. Olay sadece Burdur Gölü'nün buharlaşmayla yitirilen bir rejim içerisinde olmadığı, besleyen kaynakların önünün kapatılmış olması, göl alt havzasındaki kaçak sondajların havzadan oldukça fazla su çekiyor olması ve bununla birlikte Burdur küresel iklim krizinden oldukça fazla etkilenip kurak bir döneme girmiş olması Burdur Gölü'nün hayatının idamesinde olumsuz etkilere neden oluyor. Tabii biz gönül istiyor ki somut sonuçları bir an evvel görmeye başlayalım. Ancak bu bir süreç. Yine kurumlar arası bir takım ödevler verilecek geçmişte olduğu gibi. Geçmişte aldığımız görevlerden birisi atık su arıtma tesisinin modernizasyonuydu Burdur Belediyesi olarak. Burdur Belediyesi atık su arıtma tesisini modernize etti ve bugün Burdur Gölü'nü besleyen en büyük kaynak saniyede 200-250 litre civarında su deşarjıyla Burdur Atık Su Arıtma Tesisi. Ve Burdur Gölü'nün Google haritasından görüntüsüne baktığınızda Burdur Gölü'nün renginin değişmeye başladığını, o bölgede açıldığını, temiz su kaynağıyla Burdur Gölü'nün bir yandan da artık o bölgede temizlendiğini görebileceksiniz. Kayıp kaçakların önlenmesi konusunda bize de bir tavsiye kararı var. Zaten biz 2014'te göreve geldik. Burdur Belediyesi'nin kayıp kaçaklarının önlenmesi için talebimizi oluşturduk. 2018 yılından beri de İller Bankası'nda projemiz finansman desteği, finansman ve kredilendirmeyi bekleyerek bugüne kadar geldik. Bunun da bir an evvel hayata geçmesini istiyoruz. Her türlü siyasi sonucuna razı olduğumuz ve Burdur'un kayıp kaçakların tamamını engelleyebileceğimizi düşündüğümüz bu projenin de hayat bulmasını istiyoruz. Kaldı ki kayıp kaçak Burdur Belediyesi'nin içme suyundan kaybettiğimiz yine aynı havzada kalıyor. Aslında Burdur Gölü'nü olumsuz etkileyen bir durumu yok ama Burdur içme suyundan 1 litre suyu bile kaybetmeye tahammülümüz yok. Bu konuda da gerekli adımları atmaya finansal kaynak sağlandığı takdirde hazır olduğumuzu ifade etmek isterim. Bugün gördüğüm kadarıyla herkes bu işe hazır ve talip. Bakanlığımız da belli bir bütçe ayırdığına göre bir an evvel eylem planının hayata geçmesini istiyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz.